Aman tanrım. Bir sürü bulaşık var. Ve ben tek başınayım. Statü demek sorumluluk demekmiş. Sorumluluk da bu eve ve bu evdekilere iyi bakmak demekmiş. Bu mutfak da her şeyin üzerindeymiş. Yemek yapmak, mutfakta ne erzak var ne yok hepsine bakmakmış. Ama bulaşıkları da benim yıkayacağımı söylememişti. Şimdi onu da bana yaptırıyor. Ah! Ah! Ojem! Ojem mahvolacak. Uf! Aman tanrım. Sanırım geceyi burada geçireceğim. Annem... Annem de kendini çok zeki sanıyor. Ama o huysuz kadın herkesten daha zeki çıktı. Gel, gel hanımefendi. Ben de seni bekliyordum. Gopi, bunların hepsi senin yüzünden. Senin yüzünden burada takılıp kaldım. Sense evde dolanıyorsun.
Raşi abla, ben anneme su almaya gelmiştim.
Sus! Ben onu bunu anlamam. Gel bulaşıkları yıka. Bu benim görevim değil. Hem mutfak işlerini de sen yapamıyorsun diye bana verdiler. Çünkü sen sürekli hata yapıyorsun. Ama senin hatalarının bedelini ben ödemek zorunda kalıyorum. Ah tanrım. Sen bu evde olduğun sürece evdeki kimse mutlu olmayacak. Hepsi senin yüzünden. Eğer Ahem'i öfkelendirmeseydin ev işlerini senin elinden almazlardı. Ben de bu duruma düşmezdim. Gopi, ben onu bunu anlamam. Gel, bana yardım et, hadi.
Gopi gelin. Suyu tulumbadan mı çekiyorsun yoksa? Çabuk gel, çabuk.
Ee, Raşi abla, beni bağışla lütfen.
Hayır, dur. O huysuz kadın bütün bunları bilerek yapıyor. Hem bana yardım etmiyor, hem de Gopi'nin yardım etmesine izin vermiyor.
Aman tanrım. Paramparça oldu. Bunu da temizlemem gerekecek. Eğer o huysuz kadın bunu görürse benim canımı okur. Şuna baksana. Beni gören hiç bugün güzellik salonuna gittiğimi anlar mı? Hayalet gibi görünüyorum.
Modi ailesinin sorumluluk sahibi benim anlayışlı eşim. Nasılsın bakalım?
Hadi ama lütfen bana sorumluluk sahibi deme. Hiç anlayışlı filan da deme. Bu doğru değil.
Raşi? Ne oldu?
Bir şey yok. Ben uyumak istiyorum sadece.
Ama ben seni bekliyordum. Yanıma gelirsin, işlerin nasıl gittiğini, ne yaptığını, kendini nasıl hissettiğini anlatırsın sanmıştım. Hepsi bu.
Öyle mi? Anlatmamı ister misin?
Evet.
O zaman dinle. Bacaklarım çok ağrıyor. Ve, ve tırnaklarıma bak. Baksana. Hepsi mahvoldu işte. Ve sarime bir bak. Ne hale geldi. Mani ve Kamla'dan bile kötü görünüyorum. Eğer istersen bu gece üstümü değiştireyim mi? Cigar. Cigar sabahın köründe banyoya girmiş.
Sabah sabah kim gelir anlamıyorum ki.
Kapıyı açman neden bu kadar uzun sürdü? Bu ne hal? Hala uyuyor musun sen? Evin gelinleri güneş doğmadan önce uyanırlar. Ben, Gopi gelin, Hetal, hepimiz çoktan kalktık, hazırız. Bugün ne olduğunu biliyorsun değil mi? Evde yapacak bir sürü iş var. Benimle gel. Dur Gopi gelin. Gopi gelin, nereye gidiyorsun?
Süt getirmeye anneciğim.
Ne yaptığını görüyorum. Ama sütü nasıl getireceksin? Kapı kilitli. Anahtarlar da... Anahtarlar da Rishi'nin üzerinde. Şimdi anladın mı? Bu yüzden seni uyandırıp buraya getirdim. Anladın değil mi?
Evet yenge. Ben hemen kapıyı açıyorum.
Evet. Sütü de sen getireceksin. Gopi gelin, kabı ona ver. Ver dedim. Sen de git. Dün gece avluya astığın çamaşırları kontrol et. Kurumuş mu onlara bak.
Peki anne.
Yürü Gopi gelin. Raşi, sütü sen getireceksin. Ancak sadece evin ihtiyacı kadar getireceksin. Daha fazlasını sakın alma. Ne kadar süte ihtiyacımız olduğunu biliyor musun? Aferin sana. Bu çok güzel. Sütü getirdikten sonra etrafı güzelce temizle ve dua töreni için tüm hazırlıkları yap.
Anne!
Geliyorum oğlum. Hadi hadi. Ne duruyorsun? İşe koyul. Ben, ben birazdan geliyorum.
Ne oldu Ahem oğlum?
Anne, saat altıda toplantım var. Banyo yapıp çıkmam gerekiyor. Ama havlumu bulamıyorum.
Oo, a, havlun dışarıdadır. Sen banyoya gir, ben getiririm.
Tamam.
Hı hı.
Şöyle yapalım. İlk olarak önce burayı temizleyeyim. Yoksa bu sütü ta mutfağa götürüp sonra buraya dönmem gerekir.
Ahem oğlum,
Evet anne.
havlunu kapıya asıyorum. Buradan alırsın. Şimdi gidip bizim Reşi'nin ne yaptığına bir bakalım. Raşi! Bu ne böyle? Bu sütü neden buraya koydun? Önce sütü kaynatman gerek ama sen sütü buraya koymuşsun. Sen bunu bilmiyor musun Raşi? Eğer sütü açığa bırakırsan o zaman içine hamam böceği, karınca ve sinek girerse bütün süt israf olur. Yürü. Önce sütü kaynat, sonra banyo yap. Çünkü dua törenini sen yapacaksın.
Peki yenge. Ben hemen hazırlanıp şimdi geliyorum.
Al şunu, al şu kabı, yürü. Yürü dedim. Tam bir ahmak. Ne duruyorsun sen orada? Dua törenini yapmak senin sorumluluğun. Öyle değil mi?
Raşi, bugünkü dua törenini bir şekilde yaptın. Hazırlıkları tamamlamamıştın ama Gopi gelinin buradaydı. O bütün hazırlıkları tamamladı. Ama yarın bütün tören hazırlıklarını sen yapacaksın. Bu akşam da, bu akşam tören hazırlıklarını özel olarak yapmalısın. Çünkü Modi ailesinin yıllardır yaptığı bir tören bu.
Ee, bu akşamki özel tören mi?
Raşiciğim, bunu da mı bilmiyorsun? Bugün bizim bayramımız. Senden bu kadarını da beklemezdim. En azından bayram töreninin ne zaman yapıldığını bilmeni beklerdim. Demek istediğim, bayram töreninin ne zaman yapıldığını eminim biliyorsundur, değil mi?
Evet, evet, gayet iyi biliyorum.
Çok güzel. Endişelenmene gerek yok.
Yok.
Tören için hazırlıkları, törende kullanacağımız tatlılar, yapılacak süslemeler, bütün her şeyi senin yapman gerekecek. Yapabilirsin, değil mi? Çok güzel. Mani, seni ahmak kız. Ahem'e siyah çay demle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.